Fen ve teknoloji birinci ünitemizde dolaşım sistemini işleyeceğiz. Kanın vücutta dolaşımı. Evet çocuklar, bugün size vücudumuzdaki mükemmel sistemlerden dolaşım sistemini anlatacağım. Göreceksiniz ki siz farkında bile değilken vücudumuz tıpkı büyük bir fabrika gibi çalışmakta, çok önemli işler başarmaktadır. Dolaşım sistemi. Dolaşım sistemi nedir? Dolaşım sisteminin görevi, dolaşım sistemi organı, kan dolaşımını öğreneceğiz. Dolaşım sistemi nedir? Vücudumuzdaki birçok yapının işleyebilmesi için oksijen ve besine ihtiyaç vardır. Vücudumuz için gerekli olan maddeleri organları taşıyan organlardaki atık maddeleri atılmak üzere görevli organlara taşıyan sisteme dolaşım sistemi denir. Dolaşım sisteminin görevleri. Dolaşım sistemi hücrelere gerekli olan besin ve oksijenin götürülmesini, hücrelerde oluşan atık maddelerin ve karbondioksitin uzaklaştırılmasını sağlar. Dolaşım sistemi organları kalp ve damarlardır. Kan, organlarımıza besin ve oksijenin taşınmasını sağlayan kırmızı renkli sıvıya kan denir. Kan, zehirli maddeleri de ilgili organlara iletir. Damarlar, sanki su borusu gibi kanın vücutta dolaşımını sağlar. Kalp, kanı damarlara pompalayan organdır. Kalbin oluşturduğu bu itme gücüyle kan, saç köklerinden küçük ayak parmağına kadar bedenin her yerine ulaşır. Dolaşım sistemi organları. Kalp. Yaklaşık yumruğumuz büyüklüğünde olan kalbimiz, kaslı yapısı sayesinde güçlü bir pompa gibi çalışır. Kasılıp gevşeme faaliyeti ile kanı tüm vücudumuza pompalar. Kan. 1. Vücuda besin ve oksijen taşır. 2. Karbondioksit ve diğer zararlı maddeleri vücut dışına atılmasını sağlayan organlara taşır. 3. İçinde bulunan savunma maddeleri sayesinde vücudumuzu mikroorganizmalardan korur. 4. Akış hızını değiştirerek vücut ısımızın korunmasına yardımcı olur. Damarlar, kanın içinde aktığı yapılardır. Tıpkı barajlardaki suların şehirdeki tüm evlere borularla dağıtılması gibi kan da damarlar içerisinde vücudumuzun her yanına dağıtılır. Vücudumuzdaki damarlar farklı genişliktedirler. Kanımız bir kesik olmadığı sürece vücut içinde damarların dışına çıkamaz. Damarlar üç çeşittir. Toplar damar. Kanı vücuttan toplayıp kalbe getiren damarlardır. Atar damar. Kalpten çıkarak vücuda kan götüren damarlardır. Kılcal damar. Hücrelere kadar ulaşan çok ince damarlardır.
Kan niçin dolaşır? Vücudumuzda farklı görevler üstlenen pek çok yapı ve organ bulunur. Bu yapı ve organların ise ortak ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçlar enerji kaynağımız olan besin ve oksijenlerdir. Kalbimiz tarafından pompalanan kanın görevi taşıdığı oksijen ve besini damarlar yoluyla ilgili yapı ve organlara iletmektedir. Ayrıca kan organlarda üretilen atık maddeleri de karbondioksit ve diğer atık maddeleri dışarı atılacağı yapılara taşır. Dolaşım organlarının sağlığı. Düzenli ve dengeli beslenmeliyiz. Spor yapmalıyız. Oksijeni bol, temiz ortamlarda bulunmalıyız. Alkol, sigara, uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durmalıyız. Bulaşıcı hastalıklara karşı aşı olmalı. Bulaşıcı hastalıklara karşı dikkatli olmalıyız. Kanın vücudumuzda rahatça dolaşabilmesi için aşırı dar giysiler giymemeliyiz. Kan yoluyla buluşan hastalıklar: tetanos, tifüs, sıtma, kuduz, AIDS, hepatit B ve hepatit C kan yoluyla buluşan hastalıklardır. Nabız, kalbin kanın damarlara her pompalayışında damarlarda getirdiği etkiye nabız denir. Vücut dinlenme halindeyken kalp atım hızı düşer, nabız da düşer. Uyku gibi. Egzersiz yaparken besin ve oksijen tüketimi artınca karbondioksit üretimi de artar. Bu nedenle nabız sayısı artar. Nabız atışları duyulur. Egzersiz yaparken soluk alıp verme de artar. Korku, heyecan, sevinç veya sinirli olma hali kalp atışına veya buna bağlı olarak nabız sayısının artmasına sebep olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan 4. sınıf öğretmeni Zeliha Tokuç.